Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok lezzetli bir fırın yemeği, ayrıca da benim çok sevdiğim bir yemek tarifiyle geldik. Patlıcan yemeğine bayılıyorum, aşırı çok seviyorum. Bugün kuşbaşılı çanak patlıcan yemeği yapıyoruz. Malzemelerimizi hazırladık. Patlıcanlarımızı annem bu şekilde hazırladı, borcamımıza koydu. Burada sıvı yağımız var, üzerine sürüp güzelce fırınımızda kızarttık. Tavada kızartmak yerine arkadaşlar fırında yapacağız. Burada da iç malzemelerimizi hazırladık. Kuşbaşı etimiz, e, soğanımız, yeşil biberimiz, kapya biberimiz. Burada sosu için hazırlamış olduğumuz soğanımız, sarımsak da varmış arkadaşlar, unuttum söylemeyi.
Sarımsağımız da var annem.
Yarım demet maydanozumuz. Burada domates rendeledik bir tane. Bu sosu için bu soğanla ikisi. Burada da baharatlarımız kimyon, tuz, karabiber, pul biber ve kırmızı toz biberimiz var. Hemen kabımızı sıvı yağımızı koydum. Bu şekilde üstlerine süreceğiz ve ısıtmış olduğumuz fırında güzelce közlenmiş kıvamına getireceğiz patlıcanlarımızı. Daha sonra iç harcını koyup fırına vereceğiz. Afiyetle yiyeceğiz.
Hemen bıçak alıp geleceğim anneciğim.
Görüyorsunuz çok lezzetli oluyor. Patlıcan yemeğini seviyorum. Hele böyle etli oluyor daha güzel oluyor. Ekmek bana bana yemesi. Bu şekilde yapıyoruz ki içleri de, bu işlem içlerin daha güzel olması için değil mi anne?
Evet anneciğim. Patlıcanımın birisi küçük. <laughs>
Bir şey olmaz. Patlıcan olsun, nasıl olursa olsun.
Evet.
Güzelliğimizi fırına gönderelim. Güzelce közlensin. O közlenirken biz de iç harcımızı hazırlayalım. Etlerimizi tavamıza aldık. Güzelce suyunu çekene kadar etlerimizi kavuracağız. Daha sonra üzerine hazırlamış olduğumuz diğer malzememizi ilave edeceğiz ve iç harcımız olmuş olacak. Patlıcanlarımız da fırında, her şey gayet yolunda gidiyor mutfağımızda. Hep olsun, sizlere aşama aşama göstereyim. Etimizi güzelce suyunu çekene kadar haşladık, yani kavurduk diyeyim. Üzerine sarımsağımızı, soğanımızı, yeşil biberimizi, kapya biberimizi ilave ettik. Tuz, karabiber, pul biber, kimyon ve kırmızı toz biberimizi ilave ettik. Güzelce hemen iç harcımız da hazır olmuş oldu değil mi anne? Çabuk olan yemeklere bayılıyorum. Hele ki fırın yemeklerine hem lezzeti başka oluyor hem de yapım aşaması çok kolay oluyor. Şimdi hemen sizlere patlıcanlarımızı göstereceğim.
Anneciğim iç harcımız hazır oldu. Şimdi sosunu yapmaya geçelim.
Güzelce olsunlar burada. Ben patlıcanlarımızı göstereyim. Daha sonra sosumuzu yapalım. Patlıcanlarımızı görüyorsunuz bu şekilde oluyor. Birazdan alıp altını koyacağım ki altı da güzelce olsun, içi daha lezzetli olsun diye. Şimdi sosumuzu hazırlamaya başlayalım.
Malum arkadaşlar <laughs> okullar kapandı ve benim maraton başladı. Buğra evde olunca benim yani çok fazla videolarla ilgilenme fırsatım olmuyor. Annem sağ olsun rendelemiş olduğumuz domatesimizi, soğanımızı ve sıvı yağımızı koymuş. Şimdi patlıcanlarımızın sosunu yapıyoruz. Hafif pişireceğiz değil mi anne? Çok pişmeyecek.
Evet anneciğim, sos çünkü.
Üzerine maydanozumuzu da ilave edeceğiz. Annem şu anda maydanozumuzu doğruyor. Güzelce pişsin, sosumuz olsun, sizlere göstereyim. Sosumuz güzelce pişti. Şimdi üzerine maydanozuna ve tuz ve biraz da pul biber. Tuz ve biraz karabiber ekleyeceğiz değil mi anne?
Evet anneciğim.
Benim kafam karıştı anne iyice. Buraya git gel malzeme hazırla derken iyice karıştı kafam.
Karışmasın anneciğim, ben buradayım, canını sıkma sen, ben ayarlıyorum.
Buğra çok
Şimdi birazcık da tuz koyacağım anneciğim. Bir çay kaşığı da karabiber koyacağım.
karabiber.
Sosumuzun altını zaten şu anda kapatıyorum. Sosumuz da oldu.
Sosumuz çok güzel oldu.
Evet.
Maydanozlarımızı da yeşil yeşil bıraktık. Patlıcanlarımız da olsun, yapmaya başlayalım. Patlıcanlarımızı fırınımızda güzelce yaptık. Görüyorsunuz aynı tavada kızartmış gibi oldu. Hemen sıcağı sıcağına bu şekilde içlerini oyuyoruz. Ne çok lezzetli oldu.
Evet anneciğim.
Efendim anneciğim geliyorum. Ay annem hepsini yapsın. Ben de Buğra'yla ilgileneyim o arada. İç harçlarını koyarken sizlere göstereyim. Güzelce işlerini hallettik.
Anneciğim bu yemeğimiz bostan patlıcanından daha güzel oluyor. O yüzden ben yetmemişti biliyorsun, patlıcanımın bir tanesini geri aldım arkadaşlar.
Önce sosumuzu, daha sonra iç harcımızı koyacağız. Bu arada şarkı <laughs> söylüyor içeride kendi kendine.
Hepsini eşit şekilde koyayım diye anneciğim koyacağım kızım.
Biraz şu karşıdakini koy anne.
Bostan patlıcanıyla çok harika oluyor.
Etli yani o biraz daha.
Etli olduğu için evet anneciğim.
O etli olduğu için onunla güzel olur. Ama olsun anne. Önemli olan yemeğimizin lezzeti.
Evet.
Evet, bu şekilde yaptık. Şimdi sıra geldi iç harcımızda, görüyorsunuz çok güzel olmuştu. Tadlarına ben bakıyorum. Anne borcama sakın dokunma, çok sıcak.
Çok sıcak değil mi anneciğim?
Unuttum, ben elimi sürdüm.
Bir yemek kaşığı alacağım anneciğim.
Sizler de dikkat edin yemek yaparken mutfak kazaları, Allah korusun.
Ne şarkı söylüyor bizim oğlan.
Allah öğretmenlerimizi başımızdan eksik etmesin. Yani o kadar çocuklar nasıl uğraşıyorlar bilmiyorum. Geliyorum anneciğim. Annem doldursun, ben de buraya bakıp geliyorum. Yemeğimizi bu şekilde güzelce süsledik. Gelinlik kız gibi oldu. Şimdi hemen salçalı suyumuzu ilave ediyoruz. Hani şu kenardan koyarsan her tarafına geçecektir.
Evet anneciğim.
Çok az bir salça yaptık sıcak suyumuzun içine. Çok değil değil mi anne salçamız? Bir tatlı kaşığı ya vardır ya yoktur, renk katsın diye.
Yok anneciğim. İçimiz, içimizde pişti. Patlıcanlarımızı da pişirdik. Onun için çok az.
Sosumuzda da var zaten domates. O yüzden salçasını az kullandık.
Evet.
Şu şekilde sizlere göstereyim. Gayet şahane oldu. Evet. Sizler de görüyorsunuz. Bu güzelliği yapmak çok kolay hem de çok basit. Bütün aşamalarını sizlere gösterdim zaten. Sizler de yapıp deneyebilirsiniz. Güzelce fırına gönderelim. Pişsin, sizlere göstereyim. Ve şahane güzelliğimiz pişti. Çok da lezzetli oldu. Hemen sofrayı sereceğim. Afiyetle yiyeceğiz İnşallah. Sizler de görüyorsunuz. Çok güzel oldu değil mi anne bugün?
Evet anneciğim, güzel oldu.
Şu şekilde şöyle yapalım.
Dediğim gibi bostan patlıcanından çok daha güzel oluyor arkadaşlar.
Bizim iki tane vardı. Görüyorsunuz. İki tane bostan patlıcan, bir tane de normal patlıcan koyduk. Bu şekilde süslemesini yaptık. Gelinlik kız gibi süslendi. Çok da güzel pişirdik. Deneyecek olanlara, yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Başka tariflerde, başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.